Çok teşekkür ediyorum. Tabii artık biz bizden biri diye ifade ediyoruz. Gerçekten Habitat'ın Türkiye'de, Balıkesir'de kutlanması için her türlü fedakarlığı yapan Birleşmiş Milletler Habitat Direktörü kardeşimiz Sayın Şerif ve yine burada Birleşmiş Milletleri temsil eden Genel Kurul Başkanı Sayın Marta, Sayın Valim ve ülkemizde, mazlum coğrafyada gençlerimiz için, çocuklarımız için hep daha iyisini, daha güzelini arzulayan ve bunun için de mücadele eden Etne Spor'umuzun Dünya Konfederasyonu Başkanı Bilal Bey, yine burada il başkanımız Balıkesir'de ev sahipliği yapıyor. İllerimizin belediye başkanları buralardalar. Milletvekillerim hem Balıkesir'den hem de bölgemizden gelen milletvekillerimiz. En önemlisi tabii burada ev sahipliği yapan kıymetli Balıkesirliler, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirlerimiz, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Dünya Habitat Günü vesilesiyle Balıkesir'de bu güzide topluluğu ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Çünkü bugün bu güzel şehirde daha adil ve insan onuruna yakışır bir hayat için kimse ve bu manada hiçbir yer geride kalmasın diyoruz. Çok anlamlı bir söz. Tabii bu sözün gerekliliği var. Bu söz çerçevesinde tüm dünya ülkelerine düşenler var. Biz 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hem kendi ülkemizde hem yakın coğrafyamızda hem de mazlum milletlere Yapılması gereken tüm yardımları yapmaya çalıştık ve her zaman o mazlumların yanında olduk ve inşallah bundan sonra da aynı anlayışla olmaya devam edeceğiz. Tüm misafirlerimize kadim Anadolu'nun her yanı medeniyet, tarih ve kültür kokan topraklarına, insan, doğa, çevre, mimari ve estetik sevgisinin şaheserleriyle dolu Türkiye'mize ve bu manada tabiat harikası Balıkesir'imize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli dostlar, Dünya Habitat Günü şehirlerimizin temel sorunlarına çözüm bulmak adına çok kıymetli, çok anlamlı bir gün. Evet, 26 yıl sonra Türkiye'de yeniden bugünü kutluyoruz. Balıkesir'imizde kutluyoruz. Bu özel günde kentsel dayanıklılığı, sürdürülebilirliği, tarih, sanat ve medeniyet birikimimizi konuşacağız. 3 gündür burada programlarımız yapılıyor. Gerek gençlerimiz, gerek sivil toplum örgütlerimiz, gerek üniversitelerimizin, hocalarımızın katılımıyla burada işte bakan yardımcımız, genel müdürlerimiz, ilgili kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileri, belediye başkanlarımız, toplumun tüm kesimleriyle birlikte bu günü büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Misafirlerimize Türkiye'nin yeşil dönüşüm politikalarını küresel bir çevre ve merhamet hareketine dönüşen sıfır atık projemizi, sosyal konut hamlemizi ki bütün dünyanın durduğu bir dönemde, sosyal politikaları rafa kaldırdığı bir dönemde işte hiçbir yer, hiçbir vatandaşımız geride kalmasın anlayışıyla sosyal konut hamlemizi ve iklim dostu kentsel dönüşüm çalışmalarımızı aktarmanın gayreti içerisinde olacağız. Ben bu anlamda 110 ülkede 7 dilde canlı olarak yayınlanacak bu özel etkinliğin ortak evimiz dünyamızın geleceği için hayırlara vesile olmasını yürekten temenni ediyorum. Tabii kıymetli misafirler, bilim insanı Farabi şehri bir bedene benzetir. Şehrin merkezi kalptir.
Caddeleri damarlarıdır, yöneticileri de beynidir ve hepsi yerli yerinde olmalıdır der. Bizim bin yıllara sari şehircilik geleneğimizden şekillendirilen birçok düşünür ve eserlerinde baktığınızda hep şehirlerin insan gibi bir ruha sahip olduğunu bizlere anlatırlar. Evet, şehirlere hayatlarıyla ruh verenler, mekanlara kimlik ve kişilik kazandıranlar da aslında insanlardır. Öyle ki Yahya Kemal'in her semtine şiir yazdığı İstanbul'a, ilmin ve ticaretin merkezi Semerkant'a, yine müzeleriyle, parklarıyla Londra'ya, sanatın ve Rönesans'ın beşiği Roma'ya, Şark'ın sultanı Halep'e, Tuna'nın incisi Budapeşte'ye ruh kazandıran hep insan olmuştur. Ne yazık ki bizim Mavera, Medine, Şehriyar dediğimiz bu kadim anlayış sanayi devrimiyle birlikte yerini modern kentlere bırakmıştır. Üretim süreçlerinin ekonomiye bakışın değişmesiyle birlikte insan şehrin merkezinden uzaklaşmış, şehrin ruhunu ekonomi almıştır. Bu radikal dönüşümle gelen yeni kentler tam 4.2 milyar insanı bir mıknatıs gibi kendisine çekmiş, adeta modern bir kavimler göçüne sebep olmuştur. 2050 yılında biz bu oranın 3'te 2'ye çıkacağını şimdiden öngörebiliyoruz. Sözün özü aslında kıymetli misafirler, işte bu şehirlerin altyapısını zorlayan aşırı yığılma ve yoğun tüketim hızı şehirlerimizde ulaşım zorluklarına, çevre ve hava kirliliğine, barınma ve içme suyu sorununa, ileride gıda sorununa, kişi başına <clears throat> düşen yeşil alan miktarının azalmasına, sosyal eşitsizlik ve adaletsizlik gibi sorunlara yol açmıştır. Ve gelinen süreçte tabii karanlık bir tablo çizmek istemezdim ama yüzümüzü şöyle bir sosyopsikolojik dönüşüm tarafına çevirecek olursak eğer, orada da sonuç aynıdır. Dün insanların hepsi tek candır diyen dünya gitmiş, yerine milyonlarca insanın fiziksel sorunlar, ruhsal burhanlar yaşadığı bir dünya gelmiştir. Ne güzel sözdür. Müşfik devlet Halkı güneşte kaldıysa onun gölgesi olacak. Soğukta hırkası olacak, açlıkta ekmeği, yoklukta işi, sofrada aşı olacak. İşte bu sözün içerdiği manadan hareketle küresel çapta yaşanan sorunların çözümü tüm dünyada insan onuruna yakışır bir hayatın idame edildiği sosyal konutlarla, çevre ve iklim dostu kentsel dönüşümlerle tüm insanları kucaklayan tasarruf ve merhamet eksenli bir sıfır atık kültürüyle mümkündür. Ve bu mücadeleyi biz Türkiye olarak tüm şehircilik adımlarımızla 85 milyon vatandaşımızın hiçbirini, 81 ilimizin hiçbirini geride bırakmayan bir anlayışla yürütmeye gayret gösteriyoruz. Ve yer seçimi doğru yapılmamış yatırımlara, yanlış arazi kullanımına, şehir kimliğini bozan yanlış uygulamalara mani olacak Türkiye Ulusal Mekansal Strateji Planımızı artık tamamlama safhasına geldik. Milletimizin barınma ihtiyacına, sosyal konut ve kentsel dönüşüm çalışmalarımıza kalıcı, hızlı, yerinde gönüllü prensipleriyle, doğal çözümlerle cevap veriyoruz. <clears throat> Anadolu coğrafyasında da bu manada kimse kimseyi, hiçbir şehrimizi geride bırakmadık. Çünkü bizim medeniyetimiz yüzyıllar önce geride kalanların ve sessiz yığınların sesi olmayı emreder. Bu emirle de dünyanın dört bir yanında mazlum ve mağdur kardeşlerimiz için tüm ülkelere örnek olacak gönül seferberliğini hayata geçiriyoruz. Pakistan'da sel oldu, bu anlayışla koştuk yardımlarına ve hızlı bir şekilde oradaki kardeşlerimizin ihtiyaçlarını giderdik. Arnavutluk'ta deprem oldu. Bu şuurla yine biz Türkiye olarak oradaydık ve söz verdiğimiz gibi bir yıl içerisinde 500 konutu Arnavutluklu kardeşlerimize teslim ettik. Ukrayna'nın çocukları için, yarınları için tüm insanlık adına inisiyatif aldık ve Afrika'nın her yerinde güvenli bir hayat için projelerimizi gerçekleştirdik. Kardeşlerimize yuva olduk, okul olduk, iş olduk, aş olduk ve tüm bu projeleri mazlumların sesi, dünya lideri, başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yaptık.
Sayın Cumhurbaşkanımız daha adil bir dünyanın var olabileceği inancıyla büyük insanlık kervanından kimsenin ayrılmaması, geride kalmaması, yalnız kalmaması için bu mücadeleyi verdi ve inşallah bundan sonra da mazlumların sesini dünyaya haykıran Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu vizyonla Türkiye'nin insanlığın merhamet adası, iyilik adası olduğu gerçeğini de hep yüksek sesle haykırmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin yüz akı olmuş TOKİ'miz eliyle bugüne kadar kıymetli misafirlerimiz, emin olun birçok ülkenin altından kalkamayacağı bir sosyal devlet anlayışıyla projelerimizi gerçekleştirdik ve son 20 yılda bu kapsamda tam 1 milyon 170 bin konutumuzu tamamladık, vatandaşlarımıza teslim ettik. Niye yaptık? İşte aslında kimse geride kalmasın diye yaptık. Tüm vatandaşlarımız, 81 ilimizde yaşayan 84 milyon kardeşimiz, toplumun tüm kesimleri aynı haklardan istifade etsin istedik. Ve 2002 yılında AK Partimiz iktidara geldiğinde bu ülkede maalesef şehirlerimiz eşit şartlarda değildi. Ve şehirlerimize şartları eşitlemek adına bir politika ortaya koyduk ve bu politika çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, liderliğinde işte 81 ilimizde, üniversitelerimizle, hastanelerimizle, havalimanlarımızla, yine çevre ve şehircilik yatırımlarımızla birlikte tüm şehirlerimizi eşit hale getirecek adımlar attık. 81 ilimizde 3 milyon <clears throat> konutumuzun güvenli dönüşümünü sağladık. Afetler oldu. Rize'de, Kastamonu'da, Elazığ'da, Malatya'da, Antalya'da, Muğla'da biz yine oradaydık. 2 saat sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ilgili tüm bakan arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız hemen vatandaşımızın yardımına koştuk. Onlara bir söz verdik. Dedik ki barınma sizin en temel hakkınızdır. Ve bu çerçevede biz size yeni evlerinizi, yeni işyerlerinizi, yeni yaşam alanlarınızı yapacağız ve en kısa süre içerisinde teslim edeceğiz dedik. Hamdolsun hiçbir zaman milletimize mahcup olmadık ve verdiğimiz sözlerin hepsini tuttuk. Yine geçtiğimiz günlerde kıymetli misafirler yeni bir proje açıkladık.
Bu proje çerçevesinde dünyada eşi benzeri olmayan bir projeyi, hamleyi, Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesini Cumhurbaşkanımız milletimizle paylaştılar ve bu hamleyle toplamda 500 bin sosyal konut, 1 milyon sosyal konut yapılacak arsa amaçlı tahsis edilecek arsa, yine 50 bin iş yerinden oluşan ve toplamda 1 milyon 550 bin bağımsız birimin çalışmalarını 81 ilimizde yürütüyoruz. Projemizi beğendi mi Balıkesir? Bu proje kapsamında Sayın Şerif, bütün kesimleri, toplumun tüm kesimlerini projemize dahil ediyoruz. Alt gelir grubu, yine düşük gelirli kardeşlerimiz, emekli kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz, şehit gazi ailelerimiz ayırdığımız kontenjanlardan istifade edebilecekler ve aslında kiranın da altında bir bedelle bu evlerden hak kazanacaklar ve bu evlerde, bu yaşam alanlarında yine yaşama imkanına erişmiş olacaklar. Tabii gayemiz insanımıza, milletimize hizmettir. Bu anlayışla çalışıyoruz. Zira insan varlıkların en şereflisidir. Fakat İnsanoğlu kendisine bahşedilen güzellikleri anlayamamakta, hakkını da verememekle bilinen bir varlıktır. Bugün insanlık kendi eliyle yaptıklarının sonuçlarını küresel büyüklükte bir çevre kirliliği ve bunun sonucunda da aslında her geçen gün daha da büyüyen bir küresel ısınmayla yaşamaktadır. Türkiye'nin bu manada tarihi sorumluluğu değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, yok denecek kadar azdır. %1'in bile altında. Gelişmiş ülkeler maalesef dünyayı hoyratça kullandılar, kirlettiler. Kaynakların sonsuz olduğu bilinciyle, anlayışıyla çalışmalar yürüttüler. Ama bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız bir hedef ortaya koydu. Dedi ki 2053 yılında biz Türkiye olarak net sıfır emisyon hedefi koyuyoruz ve yeşil kalkınmayla büyüyen Türkiye hedefiyle bu anlayışla projelerimizi gerçekleştireceğiz dediler. Ve bu çerçevede de aslında işte yapmış olduğumuz tüm çalışmaları bu kapsamda yapıyoruz. İnşallah bütün dünya el ele verip kendisine bahşedileni hatırlamalı ve iklim değişikliğiyle topyekün mücadele etmelidir. Bakın, Birleşmiş Milletler Geçtiğimiz yıl yayınladığı raporda dünya genelinde 931 milyon ton gıdanın israf edildiğini söylüyor. Dünyanın geleceği tehdit eden aslında bu israfla mücadele etmemiz, bu israfa dur demek için küresel bir çevre seferberliği yürütüyoruz ve aslında bu kapsamda yaptığımız proje, sıfır atık projemiz tüm dünyaya çok önemli mesajlar vermektedir. Bu hareket sadece ülkemiz için değil, tüm dünya için yeni bir yaşam kültürünün inşasını vaat etmektedir. Türkiye'nin kendi köklerinden süzülerek dünyaya sunduğu bu hareket, geçtiğimiz haftalarda da tarihi bir adımla bambaşka bir noktaya taşınmıştır. Saygıdeğer hanımefendi, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres, yine Birleşmiş Milletler Çevre Programı İcra Direktörü Andersen, Birleşmiş Milletler Habitat İcra Direktörü Sayın Şerif'le gerçekten birçok ülke liderinin de içinde olduğu ve yine ilgili bakan arkadaşlarımızın, mevkidaşlarımızın olduğu küresel sıfır atık iyi beyanı imzalandı ve sıfır atığı dünya çapında uygulamaya, sıfır atığı teşvik etmeye, her türlü girişimi desteklemeye Birleşmiş Milletler'de söz verdiler ve tüm üye devletlerle, ülkelerle yine sıfır atık projesini geliştirme taahhüdünde bulundular. Dolayısıyla sıfır atık bu beyanla birlikte artık küresel bir çevre hareketine dönüştü. Ben misafirlerimizin huzurunda israf etmede hayır, hayırda israf olmaz sözünü tüm dünyaya yeniden hatırlatan saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendiye sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Dostluk ve kardeşlik içinde şehirlerimizin karşı karşıya kaldığı birçok krizle mücadele etmek için daha çok işbirliği ve dayanışma içerisinde olmalıyız. Ve bu anlamda da bu dayanışmayı sadece ülkemiz için, bu topraklar için değil, tüm insanlık alemi için arzu ediyoruz. Daha adil bir dünyanın mümkün olduğu inancıyla tüm kalbimizle, tüm yüreğimizle buna inanıyoruz ve ben bu duygularla bu programın burada yapılmasında büyük emeği olan Meymune Şerif hanımefendiye, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız yine Balıkesir burada ev sahipliği yapıyor. Gerçekten o da gülerek geziyor.
Çok mutlu şehrini 3 gündür böyle tanıttığı için, böyle uluslararası bir organizasyona ev sahipliği yaptığı için. Yine Balıkesir Valimize çok teşekkür ediyorum. Burada gelen misafirlerimizi ağırladılar. Balıkesir'in, Türkiye'nin misafirperverliğini tüm dünyaya gösterdiler. Yine burada hep söylüyorum, gençlerimiz için hep fedakarlık yapan, proje geliştiren, onlar için daha iyisini, daha güzelini hayal eden Dünya Etna Spor Başkanı Bilal Erdoğan Bey'e, il başkanımıza, yine belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize, yine buradaki tüm katılımcılara çok teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
His Excellency Murat Kurum, the Minister of Environment, Urbanization and Climate Change of the Republic of Turkey, we appreciate your valuable contributions today. A decade of action where we could achieve prosperous neighborhoods with absolutely no poverty. The UN conveys one very important message in this next video that we are about to show you.